Yorum satırlarına gelecek olursak arkadaşlar, tek satırlık yorum satırı için iki tane e, yan tire koyuyoruz. Buraya yazmak istediğimiz yorumu yazıyoruz. E, eğer birden fazla satır için, mesela şunu kopyalayalım. E, yorum yazacaksak şunları yorum satırı haline getireyim mesela şuradaki kodları. E, şu şekilde başlatıyorum. Şu şekilde de bitiriyorum. Daha sonra bu koddan bir tane daha buraya koyayım. Şu aradaki kodları yazmayacak arkadaşlar. Ee, bunu eğer böyle yapmayıp da şöyle yapsam tek satırı alırdı. Tek satırdan kastım o. Şimdi bakalım, çalıştıralım, derleyelim. Hello world ve selam dünya yazdı arkadaşlar.